Boy uzatma ameliyatlarını duymuştuk ama boy kısaltma ameliyatı Türkiye'de ilk kez yapıldı. 17 yaşındaki Nagihan Yeter, omurilik gerginliği nedeniyle çektiği şiddetli ağrılardan boyunu kısaltarak kurtuldu. Genç kızın boyu 1,5 santimetre kısaltıldı.
17 yaşındaki Nagihan Yeter Türkiye'de tıp literatürüne girdi. Henüz anne karnındayken omuriliğinde kusur, yani spina bifida rahatsızlığı oluşan Nagihan ergenlik dönemine girip boyu uzamaya başlayınca dayanılmaz ağrılar çekti. Bu yüzden okulunu bile yarım bıraktı. Genç kıza ilk teşhis merdivenden düşüp de hastaneye kaldırıldığında konuldu.
Omurilik normalde anne karnındayken ikisi omurgayla aynı hizadayken doğuma kadar daha yukarıya çıkıyor. Fakat bu kusurlu olan, omurilik oluşum kusuru olan hasta kişilerde omurilik boy uzamasıyla yukarı doğru çıkamıyor ve geriliyor. Gerilmeye bağlı beslenmesi, oksijen alması bozulduğundan bacaklarda kuvvetsizlik, ağrılar, idrar ve dışkı kontrolünde sorunlar ortaya çıkabiliyor.
Oldukça riskli olan ameliyatta felç olma tehlikesi de vardı ancak başarılı geçti. Genç kızın 166,5 santimetre olan boyu 1,5 santimetre kısaltıldı.
Doğrudan omuriliğe müdahale ettiğimizde sinirlere ve omuriliğe zarar verme ihtimali çok yüksek olduğundan omurga kısaltma ameliyatı yaptık. Sırtın en sonundaki omurgasının birinin altı ile diğerinin üstünün arasından kemik ve aradaki diski çıkararak sonra vidalarla ve titanyum çubuklarla bunları birleştirdik. Boyu yaklaşık 1,5 santim kısaldı ve ameliyat sonrası bacağındaki şiddetli ağrılar, kasılmalar ortadan kalktı.
Ameliyatın üzerinden kısa bir süre geçmesine rağmen yürümeye başlayan genç kız bu ameliyatı ilk kez kendisinin olacağını öğrendiğinde tedirgindi. Sonrasında ise o tedirginlikten eser kalmadı.
Tarif edilemez bir ağrı. Yani şöyle söyleyeyim, hani morfin bile kesmiyordu ağrı. Yani bir saat maksimum dayanıyordu. Sonra tekrar gerekiyordu.
Peki doktorlar ne teşhis koydu?
Doktorlar gizli spina bifida teşhisi koydu Yusuf Bey. O şekilde sonra ilk ameliyatım oldum 2007 yılında. Ondan sonra tekrar yapışıklık oldu, ortaya çıktı. Tekrar oldum. Sonra tekrar oldum. En son yani bunlar çözüm olmayınca enjeksiyonlar yapıldı dediği gibi doktor beyin. Ondan sonra o şekilde pil takıldı ağrılarımı kesmesi için. Pilden sonra bir süre rahat ettim.
Boyunun kısaldığını hissetmediğini söyleyen, hemşiresiyle birlikte hastanede boyunu ölçen Nagihan'ın benzer şikayeti olanlara tavsiyesi var.
İnsanlara ne gibi belirtilerle gidebilirler mesela doktora? Kendinden örnek ver.
Ne gibi belirtilerle gidebilir? Yani çok sık düşüyorlarsa mesela hani yolda yürürken ya da ne bileyim hani tuvaletle ilgili sorunları varsa, bel ağrıları çekiyorlarsa mutlaka gitsinler derim.
Çok sık düşüyor muydun sen?
Evet, hastalığın belirtilerinden biri de buymuş ama biz bilemiyorduk o zamanlar.
Bu tarafa da bakar.